Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Coco. Bu bizim ilk videomuz olacak ve çok kısa sürecek. Burada sadece kendimizi tanıtacağız biraz ve ne yapacağımız hakkında biraz bahsedeceğim. Öncelikle ben Coco. <laughs> Az önce dediğim gibi. Bir tane erkek kardeşim var. HeronKitten. İki kardeşiz. Ve HeronCoco kanalını beraber açmayı düşündük. Ve bu telefondan ikimiz beraber videolar yayınlayacağız. Oyun videosu olur. Yani ikimiz de oyun videosu yayınlayacağız. Ama ben hem oyun videosu yayınlayacağım hem de kullandığım bir uygulama hakkında video yayınlayacağım.
Alamadım. Aa, acemi hırsız oldum. Acaba bir gün usta bir hırsız olabilecek miyim? Aç bakayım. Oh, iPad'ı al, bunu da al, cüzdan.
Bazı uygulamaları da tanıtacağım arkadaşlar sizin için.
Bunlar da ben çalayım diye bırakıyor ya. Kaç kaç kaç. Abi sana eşya getirdim, buyur. Al abi.
Umarım bizi seversiniz. Umarım belirlediğimiz abone sayısına ulaşırız.
Aa, hayır, köy elması da alıp kaçayım ben en iyisi. Zengin mezun oyunu.
İstediğimiz abone sayısı 100K.
Üniversiteden mezun olanların oynayacağı oyun. Tek bir görevimiz kaldı.
Heron Kitten'ın istediği 100K bu arada.
O da iki tane daha ürün ceplemek. Şöyle bakayım.
Arkada da
Bunu da ceple, bunu da ceple. Elması da al. Arka kapı yokmuş.
ne diyecektim ben ya?
Aa, hayır, son anda çıktım.
Değilsin. Sanırım daha büyük evler için hazırsın. Bu görevleri tamamlamayı başarırsan o zaman ikinci bölgeye geçmeye hazır olabilirsin.
Diyeceğim şey şu.
Yeni bölgede başlamak için daha iyi ganimetlere ve daha büyük evlere sahipsin.
Yani umarım bizi seversiniz.
Abi sizin Türkçe'ye çevireceğiniz oyuna sokayım.
Umarım bu kanalda güzel günler geçiririz.
Ben de kardeşim, ben de dediğin ben de kardeşim de benim.
Umarım hedeflerimize bu kanalda ulaşabiliriz.
Neyse abi, senin canın sağ olsun. Evet, buradan yükseltebiliyoruz.
Gerçek hayatta da ulaşabiliriz.
Yap diye abarttı. Tüm param gitti, Allah kahretsin.
Şimdilik hoşçakalın. Sizi seviyoruz.
Abi ışıktır ya.
Bay bay.